Koronavirüs salgını ile mücadelede aşı ve ilaç çalışmaları hızla devam ediyor. Edinilen son dakika haber göre, TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal, geliştirilen milli koronavirüs aşısı için önemli açıklamalarda bulundu. Ellerinde 10 ilaç, 8 aşı geliştirme projesinin olduğunu ifade eden Mandal, milli Covid-19 aşısı için tarih verdi. Yerli ve milli koronavirüs aşısı ne zaman çıkacak? Milli aşı çalışmalarında son dakika gelişmesi yaşandı. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Başkanı Hasan Mandal, Washington merkezli düşünce kuruluşu Türk Miras Vakfı'nın internet üzerinden düzenlediği, TÜBİTAK'ın Covid-19 ve sonrası için beraber yaratmaya dayalı yeni yaklaşımı, başlıklı panelde kritik açıklamalarda bulundu. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Başkanı Hasan Mandal, yeni tip koronavirüse aşı geliştirme çabaları konusunda, amacımız 2021 Nisan'a kadar Covid-19'a karşı Türk aşısını piyasaya sürmek, bu bizim sözümüz ve bu doğrultuda çalışıyoruz, dedi. Mandal, Washington merkezli düşünce kuruluşu Türk Miras Vakfı'nın internet üzerinden düzenlediği, TÜBİTAK'ın Covid-19 ve sonrası için beraber yaratmaya dayalı yeni yaklaşımı, başlıklı panelde konuştu. Covid-19 konusunda da ellerinde 10 ilaç 8'de aşı geliştirme projesi olduğunu belirten Mandal, bu çalışmalar için 49 kuruluşla işbirliği yaptıklarını kaydetti. Aşı projelerinden ikisinin hayvan deneyleri aşamasını geçtiğini, üçünün de bu aşamada olduğunu kaydeden Mandal, amacımız 2021 Nisan'a kadar Covid-19'a karşı Türk aşısını piyasaya sürmek, bu bizim sözümüz ve bu doğrultuda çalışıyoruz, ifadelerini kullandı. Mandal, Covid-19 döneminde üniversite ve şirketlerin aşı ve ilaç çalışmaları için ekstra fon mekanizmaları kurduklarını belirterek, size ilginç gelebilir ama biz bu kuruluşlara kısıtlı fon sağlasak da aldığımız sonuç çok tatmin edici, görüşünü paylaştı. Türkiye'nin aşı geliştirilmesi konusunda da uluslararası kurumlar ve ortakları ile çalıştığını aktaran Mandal, Türkiye sadece aşı araştırmaları için değil, üretim için de önemli bir merkez olabilir, diye konuştu.